Herkese selam. TYT'de o aman tanrım bu da nereden çıktı dediğiniz bölünebilme soruları var ya, aslında onların hepsinin bir şifresi var. Ve evet, bugün burada o şifreyi hep birlikte kıracağız. Hadi başlayalım.
Peki planımız ne? Önce ÖSYM'nin bu konudaki şifrelerini bir ortaya dökeceğiz. Sonra en çok karşımıza çıkan 3 temel soru tipini, yani kuralı uygula, yaratıcı tanımlar ve periyodik problemleri masaya yatıracağız. En sonunda da bu konuyu sizin için garanti bir nete dönüştürecek o altın stratejilerle finali yapacağız.
Tamam, şimdi konunun derinine iniyoruz. Şunu bir netleştirelim. ÖSYM aslında kafasına göre rastgele sorular sormuyor. Bölünebilme konusunda yıllardır ama yıllardır aynı temel fikirleri sadece birkaç farklı kalıba sokarak önümüze getiriyor.
İşte bütün olayın sırrı aslında bu cümlede gizli. Mesele sadece soruyu çözmek değil, soruyu gördüğün an "Ha, bu tip 2 sorusu" diyebilmek. Çünkü o kalıbı tanıdığınız anda inanın bana çözüm yolu zihninizde ışık hızıyla belirecek. O zaman hadi ilk ve en sık rastlanan soru tipiyle, yani kuralı uygula sorularıyla işe koyulalım. Bunlar bildiğiniz o temel bölünebilme kurallarını ne kadar iyi kullandığınızı ölçen en net sorular.
Bakın, bu sorular işin alfabesi. Burada ustalaştınız mı, bölünebilme konusunun büyük bir kısmını halletmişsiniz demektir. ÖSYM burada ne yapıyor biliyor musunuz? Size 3, 5, 9 gibi kuralları verip adeta al bakalım bu Legoları, hadi bunlarla bir araba yap diyor. Yani olay kuralları tek tek bilmek değil, onları bir arada uyum içinde kullanabilmek.
Mesela hemen 2021 sorusuna bakalım. Ne istiyor bizden? Bir kere iki sayı da 9'a bölünecek, cepte. Sonra biri 5'e, diğeri 12'ye bölünecek. E 12'ye bölünmek ne demek? Hem 3'e hem de 4'e bölünmek demek. Gördünüz mü? Resmen bir kurallar kokteyli.
Peki, saralım bakalım 2 yıl ileriye, 2023'e. Karşımızda ne var? Aman aman, ne kadar da tanıdık bir soru. Bu defa sayılar ABB ve BB, kurallar ise 11 ve 12. Mantık yine tıpatıp aynı. Birden fazla kuralı bir denklemde buluşturmak. Fark ettiniz değil mi? Hikaye hiç değişmiyor, sadece oyuncular farklı.
Ve işte bu tablo her şeyi gözler önüne seriyor. ÖSYM sayıları değiştiriyor, kuralları değiştiriyor ama temel yaklaşım, yani kuralları sırayla uygula ve bilinmeyeni bul mantığı asla değişmiyor. İşte bu kalıbı bir kere öğrendiğinizde bu sorular artık sizin için çantada keklik.
Şimdi gelelim ÖSYM'nin işin içine birazcık daha yaratıcılık kattığı o soru tipine. Hani sınav anında yepyeni, daha önce hiç duymadığınız bir tanım uyduruyor ya, işte o an ne yapacağız? Cevap basit. Panik yapmayacağız.
Buradaki en ama en önemli şey sakin kalmak. Çünkü ÖSYM size aslında bilmediğiniz bir şeyi sormuyor. Bildiğiniz temel kuralları sadece yepyeni, şık bir ambalajda sunuyor. Sizin göreviniz o ambalajı sakince açıp içindeki tanıdık kavrama ulaşmak.
İşte 2020'den gelen muazzam bir örnek. Orta katlı sayı. Daha önce duyan var mı? Yok tabii ki, çünkü ÖSYM bunu o an icat etti. Ama tanıma bir bakalım. Onlar basamağındaki rakam diğer basamaklardaki rakamları tam bölüyorsa. Yahu bu bildiğimiz bir rakamın diğerine bölmesi meselesi. Yani ortada yeni bir şey yok, sadece süslü bir isim var.
Ve geldik benim en sevdiklerimden birine. Periyodik, yani tekrar eden döngüsel problemler. Bunlar ilk bakışta böyle upuzun, karmaşık bir hikaye gibi durur ama işin sırrı çok basit. O tekrar eden deseni yakalamak.
Aslında bu sorular bildiğimiz modüler aritmetiğin, yani kalan bulma konusunun hikayeleştirilmiş halinden başka bir şey değil. Yapmanız gereken tek şey olayın kaç adımda bir tekrar ettiğini, yani döngüyü bulmak, sonra da istenen büyük sayıyı bu döngüye bölüp kalana göre yorum yapmak. Hepsi bu.
Mesela 2023'teki bu makine sorusu tam bir derslik örnek. Birinci makine nasıl çalışıyor? 2 normal, 2 dar. Yani döngüsü 4. Peki ikinci makine S, M, L. Onun da döngüsü 3. Bizden 175. kartonu istiyor. Ne yapacağız? Çok basit. 175'i 4'e bölüp kalana bakacağız. 175'i 3'e bölüp kalana bakacağız. Kalanlar bize doğru etiketi verecek. Döngüyü yakala, soruyu anında çöz.
Evet, soru tiplerini tanıdık, şifreleri gördük, şimdi en can alıcı soruya geldik. Peki bu bilgiyi sınavda bize net kazandıracak o somut, o sağlam stratejiye nasıl dönüştüreceğiz? Hadi bakalım.
İşte karşınızda her bölünebilme sorusuna uygulayabileceğiniz o kutsal 4 adım. 1. Sorunun tipini tanı. Kural mı soruyor, yeni bir tanım mı var yoksa bir döngü mü? 2. Tam bölünür, rakamları farklı gibi kilit kelimelerin altını çiz. 3. Ve bu adım hayat kurtarır. İşe her zaman en kısıtlayıcı kuraldan başla. Yani birler basamağını ilgilendiren 5'e ya da 10'a bölünme gibi kurallardan. Bu seçenekleri anında azaltır. Ve 4. İşin bitince bulduğun cevabın sorudaki bütün şartları sağladığından emin ol.
Şunu sakın aklından çıkarma. ÖSYM senin doğuştan gelen bir matematik dehası olup olmadığını ölçmüyor. Sadece öğrendiğin bilgiyi doğru bir stratejiyle ne kadar iyi yorumlayıp kullandığını görmek istiyor. Ve bu analizden sonra sen artık bu beceriye sahipsin. Artık bu kalıpları biliyorsun, stratejiler cebinde. Bundan sonra TYT'de karşına çıkacak bir bölünebilme sorusu senin için bir korku tüneli değil, hanemize yazılacak garanti bir net demek. Öyle değil mi? Bu analiz, Kek Akademisi tarafından sizin için hazırlandı. Bir sonraki şifre kırma operasyonunda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.